Kur'an-ı Kerim diyor apaçık bir kitaptır diyor. Herkes bunu anlar diyor. Bunu bana söyleyen şöyle bir bakıyorum. Hani Elif'i görse mertek zannedecek cahilleri bir tarafa bırakıyorum. Okumuş yazmış ama okumuş yazmış mühendis olmuş. Okumuş yazmış avukat olmuş. İhtisasını farklı ilimlerde yapmış. Fakat bununla birlikte Kur'an-ı Kerim'in her bir ayetinin herkesçe anlaşılabileceğini ve farkında değil cümlesinin ama anlamını tüketebileceğini, tüketilmezse Kur'an-ı Kerim'in mübin bir kitap olmadığını iddiayla cümle kuruyor. Okumuş, yazmış koca koca insanlar. Takvim sayfasından içtihat yapıp bana, yani ne kadar meslek profesyoneli sayılırım bilmiyorum ama 25-26 yıldır vaizim. Nöbetlerimde fetvaları aktarıyorum, yapılan içtihatları okuyorum, çalışıyorum, didiniyorum. Almış takvim sayfasını eline ama hocam diyor bak burada böyle yazıyor diyor.
Şimdi şunu söyleyeyim ya, bir insanın bir konuda eğitim almış olması onun her konuda alim olduğu anlamına gelmiyor. Herkes kendi ihtisas alanında bir şeyler söyleyebilir. O da kendi potansiyeli ve birikimi nispetincedir. Bugün Kur'an-ı Kerim okurken biz Kur'an-ı Kerim'in neyini okuyoruz? Veya Kur'an-ı Kerim'den ben her şeyi anlıyorum diyen kimseler Kur'an'ın neyini okuyorlar? Ben size söyleyeyim, mealini okuyorlar.
Tabii.
Meal Kur'an değildir. Meal bir insanın Kur'an metnini okuduğunda kendi zihinsel süzgecinden geçirerek anladıklarıdır. Yani dolayısıyla meal bu anlamda beşeri bir şeydir. İlahi bir şey değildir. Arapça, yani Kur'an'ın aslı bize göre ilahidir ama meal beşeridir. Bir kere siz ilahi olana ulaşamayıp ondan sonra beşeri olan üzerinden hüküm çıkarıyorsanız o Kur'an hükmü olmuyor.
Hocam bana diyor ki, hocam meal oku diyor. Ben ayeti okuyorum. Bak ayet böyle diyorum. Hocam meali ne diyor? Sen mealine bak diyor.
Şimdi meali okumamız gerekiyor.
Onda tartışma yok.
Bunu okuyacağız.
Onda tartışma yok.
Fakat burada altını çizmemiz gereken bir husus olduğu kanaatindeyim. Yani son dakikalardayız. O yüzden çok özet geçmek istiyorum müsaadenizle. Meali okuyacağız ama meal okuyarak içtihat yapılamayacağını bilmemiz gerekiyor. Meal okumak kimseyi alim yapmaz. Meal okumak sadece Kur'an'da ana konu itibariyle neler olduğu hususunda bize ön bilgi verir. Bu kadar. Bu içtihat düzeyinde bir bilgi değildir. Şimdi dil canlı bir şeydir. Kur'an-ı Kerim 15 asır önce nazil olmuştur. Bugün Araplar veya Arapçayı çok iyi bilen insanlar bile Kur'an'ı anlamakta sıkıntı çekebilirler. Neden çekebilirler? Çünkü bir kavramın 15 asır önceki anlamıyla şu andaki anlamı farklı olabilir. Kur'an'ın siz eğer hakiki anlamını, hakiki manasına ulaşmak istiyorsanız onun 15 asır önce neyi ifade ettiğini öğrenmeniz gerekir. Bu bir ilim gerektirir. Dolayısıyla meal okumakla sizin bu ilme ulaşmanız mümkün değildir. Şunun altını çizeyim. Meal okuyacağız ama mealle ilim adamı olamayız, alim olamayız, içtihat sahibi olamayız. Sadece Kur'an'da neler söylediği konusunda bilgi sahibi olabiliriz. O kadar işi ehline bırakmamız gerekiyor.
Hocam ben diyorum ki böyle diyen arkadaşlara, bakın diyorum, aşırı şekerin, aşırı yağın, aşırı tuzun insan sağlığına zarar verdiğini her insan bilir yahut bilmelidir ama bu bilgi o insanı dahiliye mütehassısı yapmaz. Metabolik rahatsızlıklar hususunda hüküm kurma hakkını ona vermez. Ne bileyim, adam öldürmenin, hırsızlığın, işte vergi kaçırmanın kanunen suç olduğunu her birey, her insan bilir ya da bilmelidir. Ama bu onu bir iddianame hazırlayacak, bir mütalaa yazacak savcının hukuk müktesebatına eriştirmez. Her mümin de elbette dinini bilmelidir. Yani ilmi hal diyoruz ya, neyin lehine neyin aleyhine o günlük hayatında, hatta farzı ayındır bilmelidir derken bilmek zorundadır. Ama o ilmi hal bilgisi onu buyurduğunuz üzere dinde alim yapmaz. Diyor ki bizim dinimizde ruhbanlık yok. Dinde alim olmak ruhban olmak değildir. En basit bir sosyal bilimler sözlüğünü eline alıp kullandıkları kavramların anlamlarına baksalar, kurdukları cümlelerin 3/4'ünü kurmazlar. Elbette İslam dininde ruhbanlık yoktur. Ama ayeti kerimede karşılığını bulduğu üzere dinde rusuh sahibi insanlar vardır. Tefekkürde derinleşmiş, ilimde derinleşmiş. İçtihat yapabilmek de bambaşka bir hem akli meleke, muvazene, muhakeme hem de ilmi <laughs> müktesebat takdir ederseniz ki gerektirir.